Kardeşim uyan çabuk.
Ne oldu Tarık? Oo, neredeyiz biz böyle? Burası benim evim değil ki. Ben niye burada uyandım?
Ben de nerede olduğumu bilmiyorum. Dışarı çık bak, çok şaşıracaksın.
Bu ne böyle arkadaşlar? Neresi burası? Baksanıza kulelerde keskin nişancılar var. Köylü kardeşim, nerede olduğumuz hakkında bir fikrin var mı acaba?
Abi ben de nerede olduğumuzu bilmiyorum. Burası çok garip bir yer.
Allah Allah.
Oğlum bizi öldürecekler mi acaba? Bizi vuracaklar mı?
Bilmiyorum Tarık, çıkalım buradan gidelim. Oha, her yer kapalı. Dışarıda çıkamıyoruz.
Oğlum ne yapacağız biz? Bizi kesin öldürecekler. Yandık adam, yandık.
Dur Tarık, sakin ol, bir yolunu buluruz şimdi. Aa, elinde testereli bir adam geliyor. Tarık, bu adam bizi doğrayacak herhalde.
Aa!
Geldi.
Bugün sizinle bir oyun oynamak istiyorum.
Baksana Tarık, adam bizimle oyun oynamak istiyormuş.
Tövbe bismillah ya.
Oyunu kazanan hayatta kalır.
Tarık bak, oyunu kazanan hayatta kalacakmış.
Benim oyunlarla aram iyidir. En sevdiğim oyun Roblox.
Benim de PUBG.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok abi, çok teşekkür ederiz. Çok açıklayıcı oldun bize.
Aynen öyle abi. Nereden çıkabiliyoruz? Ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
He abi, ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Çok kötü bir oyunmuş bu.
Hepiniz benim oyunumu oynamak zorundasınız. Kimse oyundan çıkış yapamaz.
Allah Allah. Adam bize zorla oyun oynatıyor Tarık. Bence bunu polise şikayet edelim.
Hemen 155'i arıyorum.
Burada size kimse ulaşamaz.
Adam doğru söylüyor Tarık. Baksana, hiçliğin ortasındayız.
Aynen öyle.
Hazırsanız ilk oyunumuzla başlıyoruz.
Başlayalım abi.
Çimen bloğunu terk etmek için 10 saniye süreniz var.
Tarık 10 saniye süremiz var. Çimene basmamamız lazım.
Tamam tamam, geldim geldim.
Abi ben ne yapacağım?
Buraya gel, buraya gel.
Abi ben sağırım, anlamadım. Tekrar anlatsana lütfen.
Eyvah.
10 saniyelik süre doldu.
Eyvah, adamlara ne oldu görüyor musun Tarık?
Bizi de böyle vuracaklar, söylesene.
Eğer oyunları başarılı bir şekilde atlatabilirsek Tarık bizi böyle vurmazlar, merak etme.
Oyunlar gittikçe zorlaşabilir.
Evet Tarık, zorlaşabilir. Bilmiyorum ya. Biz nereden düştük buraya? Nereden düştük?
Oyun bitti. Şimdi herkes ortaya gelebilir.
Bitmiş Tarık oyun. Hadi gel ortaya gidelim.
Umarım hepiniz şimdiden oyunun ciddiyetini anlamışsınızdır. Az önce 3 tane arkadaşınız öldü.
Evet abi, ne kadar ciddi olduğunu çok farkındayız.
Evet abi, +1.
Eğer hazırsanız şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz.
Ben hazır değilim.
Dur oğlum, manyak mısın? Adam kesecek bizi şimdi.
Bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Biz şimdi böyle ölümüne yarışıyoruz değil mi? Kazandıktan sonra bize bir ödül falan vermeyecek misin? Ne bileyim, para ödülü, araba ödülü, ev ödülü.
Arsa ödülü, gayrimenkul ödülü, başka ne aklıma geldi? Jet ödülü.
Bu oyunların sonunda ödülünüz yaşamak olacak. Hayatınız, yaşamınız size verilen en büyük ödüldür.
Bak bak bak, edebiyat yapıyor, görüyor musun Tarık? Biz boşuna yarışıyoruz. Ödül ödül de yok.
Oğlum belki vardır, adamın deme öyle, bak böyle dediğine. Oğlum biz yarışıyoruz o kadar, belki adam bize 1 milyon dolar verecek.
Sen bu adamın bize 1 milyon dolar vereceğini zannediyor musun? Baksana tipine, bunun daha kendine ayrı yok.
Bağırarak konuşma, adam şimdi bizi duyacak ve bizi kesecek.
Tamamdır o zaman. Hazır olduğunuzu varsayarak bir sonraki oyunu açıklıyorum. 5 saniye içerisinde siper almanız lazım. Kafanıza örs yağacak.
Tarık.
Ne oldu?
5 saniyemiz var, kaç.
Ne oluyor ben anlamadım.
Buraya gel.
Ha?
Hayır. Oo, adam öldü. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Oğlum çok hızlıydı.
Evet Tarık, hızlı hızlı oluyor böyle şeyler. Reflekslerinin iyi olması lazım.
Bir tane arkadaşınız Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Abi sen de öyle bir hızlı anlatıyorsun ki anlayamıyoruz. Anlama kıtlığı çekiyoruz yani.
Tamam, ortaya gelebilirsiniz. Oyunu sonlandırdım.
Aa sıkıldım ama ya, sürekli ortaya git, ortaya git, ortaya git. Hadi şimdi bir sonraki oyunu anlat. Ben şu an çok hırslandım.
Fazla hırs yapma, sonra ölürsün.
Bak bak bak, ben ne konuşuyor gördün mü Tarık?
Allah Allah, hayırdır?
Abi bir şey soracağım, biz bu oyundan çıkamıyor muyuz?
Hayır, çıkamazsınız. Bu oyunu ben sizin için tasarladım.
Abi parasını versem de öyle çıksam, gözünü seveyim, gözünün yağını yiyeyim. Bak buraların hepsini satın alırım bak sana. Bunları da satın alırım, her şeyi satın alırım. Beni yeter ki bu oyundan çıkar.
Her şey para değildir evlat. Bazen bir oyun her şeyin çözümüdür.
Tarık bu edebiyat yapıyor, felsefik şeyler söylüyor. Ben çıldıracağım.
Anladım anladım, biz bu oyundan çıkamayız.
Evet büyük ihtimalle Tarık. Ölene kadar savaşacağız.
Bu oyunumuzda yerden bir blok yükseğe çıkacaksınız.
Tamam, yerden bir blok yüksekliğe çıkacağız. Aklında tut.
Tamam, çıkacağız.
10 saniye süreniz var.
10 saniye. Gel Tarık, gel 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 gel.
Geldim.
Gelin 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 gelin. Niye dönüp dolaşıyorsun? Dursana yerinde.
Ben elime bir tane blok aldım, tamamdır abi.
Hayır, eline bir tane almayacaksın o bloktan. Hayır, yanlış anladın sen.
Evet, 10 saniye süreniz doldu.
Allah'ın kerizleri, baksanıza ben kazandım. <laughs>
Hayır, sen kazanmadın.
Şimdi hepinizi
Aa, adam vuruldu valla.
Bu oyunda önemli olan anlamak.
Evet Tarık, anladıktan sonra oyunu çözüyorsun. Ama bunu da anlamak da mümkün değil yani. Baksana bir yazmış. Biraz daha zekasız olsak biz de elimize blok alıp kazandığımızı zannedecektik.
Evet.
Şimdi 4 blok yüksekliğe çıkacaksınız.
Aa Tarık 4 blok oldu.
30 saniye süreniz var.
30 saniye süremiz var. Tarık çabuk 4 tane blok kırmamız lazım. 1, 2, 3, 3, 4. Tamam çıktım ben, çıktım çıktım.
Ben de çıktım, ben de çıktım.
Tamam Tarık. Aa, şurada köylü de çıkmaya çalışıyor. Gel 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 kardeşim gel.
Aa, çıkamadım. Aa!
Tamam çıkarsın, dur sana yardım edeceğim, bekle. Hadi çıkarsın, helal olsun. Şu anda 4 blok yükseklikteyiz.
Ben sizden daha üstteyim.
Ben 4 blok demiştim. 5 blok çıkmışsın sen.
Eyvah.
Abi ama ben daha üstteyim onlardan. Ben kazanmam lazım. Onlar en altta.
Ama burada 4 blok yazıyor. 5 yazmıyor.
Dur abi ben geri gidiyorum.
Tarık aklında bulunsun, bu blok oyununda 4 blok çıkmamız lazım.
Evet, 5 blok değil, 6 blok değil, 4 blok.
Biz şu an 4 blokta mıyız? Evet 4 bloktayız.
Artık aşağı inebilirsiniz. Oyunu sonlandırdım.
Oyun sonlanmış Tarık, görüyor musun? Artık aşağı inebiliriz.
Hadi inelim.
Bir yerimizi kırmayalım da bekle, şöyle inelim arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Ben indim valla.
Bir sonraki oyunumuz sizi birazcık zorlayabilir.
Tarık ne yapıyorsun?
Tünel açıyorum, sessiz ol. Kaçacağız buradan.
Aa, Tarık tünelle uğraşıyor. Hemen oyalamalıyım onu. Abi bir şey soracağım.
Ne soracaksın? Sor artık soracağın şeyi hadi.
Bu oyunları siz kendiniz mi tasarlıyorsunuz acaba?
Tabii canım, bütün tasarımını ben yapıyorum.
Arkadaşlar Tarık kuleye çıkıyor. Peki bu oyunları tasarlarken ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Hiçbir şey düşünmüyorsunuz. O da güzelmiş. O da iyi yani.
O zaman hazırsanız
Vurdum onu, çabuk kaçın.
Tamam Tarık, kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz.
Al bakalım. Aha, şimdi sıra sende, al bakalım. Vuramadım, tekrar vuracağım, tamam. Hadi şimdi kaçış vakti.
Helal olsun sana Tarık, nasıl da vurdun onu?
Ya gördün mü? Dördünü de indirdim. Hem de o adamı da indirdim.
O adam var ya bize neler yaşatacaktı kim bilir Tarık. Birbirimize düşürecekti sen de beni.
Evet, ya sen yaşayacaktın ya ben yaşayacaktım. Ama şimdi benim aklım sayesinde üçümüz de yaşıyoruz.
Değil mi kardeşim?
<laughs> Annemi istiyorum, annemi istiyorum.
Tamam tamam, annenin yanına gideceğiz şimdi, merak etme. Şu tüfeği versene bir Tarık, çok merak ettim. Baksanıza arkadaşlar, adamlar keskin nişancı tüfeği kullanıyormuş bizi vururken.
Evet, çok kaliteli bir tüfek.
Oo, dürbünü falan da var arkadaşlar, baksanıza. Bizi burada cehennemi yaşattılar ya. Vallahi cehennemi yaşadık ya. Biz buraya nasıl geldik Tarık?
Bilmiyorum.
Sen nasıl geldin buraya?
Bilmiyorum abi. <laughs>
Aa bak, bunun arkasında bir tane şalter var. Herhalde bu şalter oyunları değiştiriyor. Bakalım arkadaşlar bir sonraki oyun neymiş? Şöyle şaltere basalım. Bir sonraki oyun deve cüceymiş arkadaşlar. Yalnız deve cüce oyununu da iyi oynarım he. Vallahi iyi oynarım yani. Üstüme tanımam. Her neyse benim canım güzel biricik ailem. Bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 2 milyon kişilik dev Ferited ailesine katılmak için kanalımıza abone olun. Şu anda videonun ortasında iki tane video çıktı arkadaşlar. O iki video lütfen tıklayın. Sağda solda iki tane video var. Onları tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Sizleri çok ama çok seviyorum. O videoyu lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.